Matematik editörlerde Ctrl F ile kesir bölümüne geçiş alışık olduğumuz bir kısa yol. Fakat MathType'ın son sürümünde bu çalışmıyor. Ctrl F'ye basıyorum, çalışmıyor. Yani şuna geçmesi lazım, kesir çizgisine. Fakat çalışmıyor. Bunu elle atamamız gerekiyor. Nedense bunu kaldırmışlar, iptal etmişler. Yine buradan ayarlardan, seçeneklerden keyboard kısa yollarına giriyoruz. Tabi nerede olduğunu bulmak zor. Hepsinin olduğu bu yerde fraction arıyoruz. Evet. Aradığımız bu. Zaten şurada bir ön izlemesi görünüyor. Üstteki şöyle bu. Buraya Ctrl F diyoruz. Assign diyoruz. Şu an Ctrl F'yi oraya atamış olduk. Kapattım. Şimdi seçtim. Ctrl F dedim ve kesir bölümüne geçiş yaptık.